Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün karşımızda Renault Taliant'la birlikteyiz. Artık Taliant, Tayland hangisi olursa telaffuzu tam Türkçe nasıl bilmiyorum ama İngilizce Google çeviride bir telaffuza baktık. Taliant diye ben dile getireyim arkadaşlar. Bu araç biliyorsunuz semboller artık gelmiyor. Bir nevi sembolün yerine geldi ülkemize. Renault Sembol yıllardır ülkemizde satılan bir araçtı. Bu modele geçildi. Bu araç önden bana direkt Megane'a hatırlatıyor. Bakın şöyle Megane Renault'un yeni tasarım yüzü, C şeklindeki farları vesaire. Joy paketini çekeceğiz arkadaşlar şu an. Renault Çetaş Otomotiv'deyiz. Bahçeşehir Çetaş'ta Joy paketi var. Biz de bu aracı sizlerle birlikte çekeceğiz. Bu çekeceğimiz araç arkadaşlar 1000 motor turbo Eco 100 beygir olan versiyonu. 160 tork ile birlikte geliyor bu araç. Manuel vites arkadaşlar bu araba. Ve LPG'li, fabrika çıkışlı LPG'li. Şimdi içeride detayları göstereceğim. LPG'de bu arabada fabrika çıkışlı arkadaşlar. Şöyle ön tarafta sis farları Joy pakette normalde yok. Opsiyon. Bu sis farları da ekstra eklenmiş. Vizyon kahve diye geçiyor bu renk. Gayet güzel, hoş bir rengi var aracın. Benim hoşuma gitti. Lastik ebatları ve lastikleri şöyle gösterirsek. Şöyle aslında Renault bu kapak tarzı görünümlü janta çok iyi benzetiyordu ama bu arabada öyle bir şey yapmamış. Direkt jant kapağı koymuş. 185 65 15 lastik boyutları, inçleri. Şöyle yan taraftan da görüntüsünü alayım sizlere. Arka tarafa gelelim. Arka tarafta da gerçekten hoş. Tasarımını gerçekten ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. Tasarım bana hitap etti yani en azından. Bayağı bir benim hoşuma gitti aracın tasarımı. Şöyle park sensörleri de sonradan ama keşke bu park sensörleri opsiyon listesinde zaten de araç gövde rengiyle aynı olsaydı, gizlenseydi. Böyle siyah siyah çok belirgin duruyor. Dış tasarımı böyleydi. Sizlerle birlikte aracın etrafında detaylı bir şekilde döndüm arkadaşlar. Şimdi dışarıdayken hazır sizlere anahtarını da göstereyim. Bakın. Ana anahtarı, ilk anahtarı sustalı bir anahtarı var. Kapıları açar, kilitler, bagajı açar tuşlarımız var üzerinde. Yedek anahtarı normal sustasız ama kumandalı yedek anahtarı da. Şimdi sizlerle birlikte bu aracın içerisine geçme vakti. Evet, aracın içerisindeyiz. Birçok kişinin çok <laughs> eleştirdiği bir içerideyiz. Niye arkadaşlar? Bakın şurada medya kontrol var Joy paketlerde. Telefonumuzu buraya koyabiliyoruz. Hatta ben şöyle size telefonumun bir tanesini koyayım şuraya. Evet. Evet, bakın ben telefonumu koydum. Telefonumuzu buraya koyabiliyoruz. Normalde bu multimedya ekranı buraya yansıtılmış arkadaşlar. Buradaki küçük ekrana yansıtılmış. Burada herhangi bir multimedya ekranı yok. Ama telefonunuza da bir uygulamaya vasıtasıyla oraya yansıtabiliyorsunuz. Tabii touch paketinde, yani bir üst donanımında burada ekran geliyor ama bu araçta herhangi bir ekran yok. Burada bir USB çıkışımız var. Bu çok ulu orta olmuş. Yani buraya yakın olsun diye koymuşlardı muhtemelen ama şurada çok güzel yerler var USB'yi saklayabilecek aslında. Torpido üzerleri komple sert plastik arkadaşlar. Şurada böyle motif desenler var. Şurada piyano bilek desenler var. Havalandırma menfezleri şık. Güzel yani, hoşuma gitti. Eko tuşumuz var. Start stop tuşumuz var. Dörtlü flaşör ve merkezi kilit tuşumuz var. Bu araçta dijital klima yok. Baz versiyonu olduğu için arkadaşlar şöyle 1, 2, 3, 4 diye ilerliyor. Ama touch versiyonunda, full versiyonunda dijital klimamız da var. Onu sizlere söyleyeyim. Şöyle bir saklama alanı var. Araçta komple arkadaşlar bilgisini aldım. 21 litrelik bir saklama alanı var. Yani şunlar, şunlar, şuralar hepsine hesaplandığında tam 21 litrelik bir saklama alanımız var. Torpidomuzu açalım. Bayağı geniş, bayağı büyük yani bu segment için bayağı bayağı iddialı, aydınlatması olmayan bir torpidomuz var. Direksiyonda herhangi bir deri direksiyon vesaire yok arkadaşlar. Bu aracın full versiyonlarında, touch versiyonlarında deri direksiyon da var. Hız sabitlememizi şuradan ayarlayabiliyoruz direksiyon üzerindeki tuşlardan. Bu taraftaki tuşlardan ise yol bilgisayarını vesaire ayarlayabiliyoruz. Otomatik far baz versiyon olmasına rağmen bu araçta otomatik farımız mevcut. Onu da sizlere göstermiş olalım. Bu taraftaki bakın park sensörü, aktif pasif tuşları ve LPG'yi buradan aktif pasif yapabiliyoruz. Yani LPG'ye benzine geçişlerini buradan yapabiliyoruz ve buradan da LPG göstergesini görebiliyoruz. Kadranları göstereyim. Artık alıştık Renault'da bu klasik kadranlara. Ortada bir yol bilgisayar ekranımız, iki tarafta da analog kadranlarımız var. Benim yadırgadığım en büyük özelliklerden bir tanesi aynasının elektrikli olmaması. Hazır arabada 4 cam otomatiği yok. Ona bir şey demiyorum, okey. Ama aynalar kesinlikle, özellikle güvenlik için araç hareket halindeyken de bazen aynalarla oynayabiliyoruz. Yukarı aşağı vesaire gibisinden ayar yapabiliyoruz. En azından burayla uğraşırken yolda güvenlik açısından bir kayıp olabilir. Dediğim gibi burada olması çok daha mantıklı olurdu. Saklama alanları da bu segment için gayet yeterli. Kapı kollarının böyle alüminyum, fırçalanmış alüminyum tarzında olması da benim hoşuma gitti. Kapı üstleri yine sert plastik. Şöyle göstereyim sizlere. Komple arabada yumuşak bir plastik yok zaten bu segmentte. B segmenti diye geçiyor. Bu segmentte pek bir yumuşak plastikli bir arabada yok zaten. Farın yükseklik alçaklık ayarını da şuradan yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle vites topuzunu da göstereyim. Arkadaşlar bu araç 6 ileri bir araç. Yani turbolu 6 ileri 100 beygir. Gayet performansı da güzel. 11.7 0-100 değerine sahip. Şöyle bakın, el frenimiz de var. Bunu full versiyonda opsiyon olarak tuşlu bir el freni de alabiliyoruz. İkili bir bardaklık ve burada da yine bir saklama alanımız var. Yine dolu versiyonda, taç versiyonunda kol dayama da geliyor. Koltuğun böyle pilot başlıkları gayet güzel yakışmış. Sırt mesafesindeki yanal destekler güzel. Alttaki yanal destekler ve baldır mesafesi de bu segment ortalamasını karşılayan cinslerden. Şurada bir SOS tuşumuz var arkadaşlar. Şöyle bir Şunlara da bakalım. Şöyle manuel karartmalı bir dikiz aynamız mevcut. Bluetooth'un hoparlörleri burada. Şöyle göstereyim. Bluetooth hoparlör, herhangi bir makyaj aynası da yok. Bu tarafta var mı? Burada da yok. Bir makyaj aynamız yok. Ön taraf böyleydi arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte arka tarafa, ardından bagaj, motor derken testimizi, incelememizi tamamlayalım. Evet, şimdi aracın arka tarafındayım arkadaşlar. Şöyle bakın. Kafam, tabii ben 1.95 boyundayım. Beni bu videoyla birlikte ilk kez izleyen insanlar illaki olacaktır. Onları hatırlatmak açısından söylüyorum. Eski takipçilerimiz biliyor. 1.95 boyundayım. Ön koltuk bana göre ayarlı. Arka koltuk da böyle. Yani B segmentinde en rahat ettiğim arabalardan bir tanesi. Bu B plus, B ile C arasında kalmış bir araba bana göre. Ama dediğim gibi gayet rahat ettim yani. Böyle bir yolculuk yapabilirim. Arka tarafta böyle bakın. Şöyle bir manuel gördüğünüz gibi camımız var. Şöyle burada bir saklama alanımız, şurada da bir saklama alanımız var arkadaşlar. Arka tarafta yine alüminyum tarzı bir kapı kolumuz var. Arka kapı üstleri de yine sert plastik. Yine dolu versiyonlarında, taç versiyonlarında arkadaşlar bu koltuk arkalarında masalar geliyor böyle. Çeşitli eşyalarımızı koyabileceğimiz, yolculuklarımızda, seyahatlerimizde bize yardımcı olacak detaylar geliyor. Şaft tüneli bir tık var ama neredeyse yok gibi. Az üçüncü kişiyi, ortada oturan üçüncü kişiyi rahatsız etmez düşüncesindeyim. Arkada bir havalandırmamız da yok. Şöyle bir Isofix destekli koltuklarımız var. Bebek koltuğunu vesaire rahatlıkla bu araca bağlayabiliriz. Şöyle arkadan her testte yaptığımız gibi arkadan önün görüntüsünü de sizlere sunayım. Şöyle bir arka koltuktan bakanlar için şöyle bir görüntü var. Ön tarafa baktığımızda dediğim gibi şurada ekran olunca daha da güzel olur. Ben böyle arkadan bakışını beğendim yani, öyle çok ahım şahım bir şey beklememek gerekiyor. Çünkü zaten segmenti gereği bunu beklememek gerekiyor. Ama yine de böyle güzel detaylar bize yer vermişler Renault'da. Şimdi size bagajı göstereceğim. 628 litre bir bagaj hacmi var. Şöyle alttan açılıyor. Önceden hep şuraya falan koyarlardı <laughs> sembollerde biliyorsunuz. Şöyle bagajında şuralarda herhangi bir kaplama falan yok. Yaylarımız falan burada. 628 litrelik bir bagaj hacmimiz var arkadaşlar. Bu araç LPG'li. Burada LPG var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. 32 litrelik bir LPG tankımız var burada. Burada lastik tamir kiti var. Stetme yok LPG olduğu için. Lastik tamir kitimiz de bu araçlarda gelmekte LPG'li olduğu için. Şuralarda da bir kaplama, metalden ziyade bir kaplama olmasını tercih ederdim ben. Bagajı da şöyle yine Elimizle indiriyoruz. Dediğim gibi bagajı da böyle 628 litreydi. Sizler için şöyle LPG dolum yerini de göstereyim arkadaşlar. Bakın benzin buradan, LPG buradan. Yani o eski nesil alttan <laughs> uzanalım, hadi LPG tankını bulalım, alttan yakıt atalım. Öyle bir şey yok. Benzini buradan, LPG'yi buradan dolduruyoruz. Bunu da buradan kapatalım. Arka lastik içlerinde de herhangi bir davlumbaz yok arkadaşlar. Şöyle arka tarafta var ama buralara gelince metal görüyoruz yine. Dediğim gibi buralarda bir davlumbaz, plastik davlumbazlar olmalıydı. Çünkü bakın şuradaki kabloları vesaire direkt görmüş oluyoruz. Açıkta o kablolar. En azından davlumbaz olmalıydı. Bakayım önde var ama arkada yok. Arkada kampana mı? Bir de onlara bakayım sizlerle birlikte. Hiç bilmiyorum. Evet, kampana. Şimdi jantın arasından gördüm. Arka lastiklerdeki frenlerimiz de kampana. Şimdi motorunu da açıp aracın motorunu sizlere gösterip testimizi, incelememizi tamamlayalım. Evet, 3 silindirli 100 beygir 160 torklu turbo beslemeli motorumuz burada. Şöyle üstü bayağı bir açık. Bunun üzerinde bir kaplama olmasını ister ve beklerdim arkadaşlar. Akümüz burada. Şöyle bakalım. Farlarımızda Renault Dacia logolarımız. Şöyle görüyorsunuz. Motor içerisi böyle. Bu güzel bakın. Böyle bir yalıtım için güzel bir detay var burada arkadaşlar. Bu kumaş detay, halı detay hoş olmuş. Dediğim gibi motorunu da şöyle sizlerle göstereyim. 1000 motor turbo aracında motorunu sizlerle birlikte görmüş olalım. Evet, şimdi gelelim sizlerle birlikte bu aracın liste fiyatlarına. Arkadaşlar 185.000 TL'den başlayıp 231.000 TL'ye kadar giden bir liste fiyatı var. Ama bayiye geldiğinizde, Renault Çetaş Otomotiv'e geldiğinizde aşağıdaki numaralardan da arayabilirsiniz. Ciddi indirimler oluyor. Yani böyle 10 liranın, 10.000 liranın üzerinde indirimlerle karşılaşacaksınız liste fiyatından. Bayağı güzel indirimler yapıyorlar. Dediğim gibi alttaki numaralardan bizim vasıtamızla ararsanız sizlere yardımcı olacaklardır. Bu arabanın başlangıç motoru 1000 motor atmosferik 65 beygirli motorla geliyor ve Xtronic şanzımanlı bir otomatik şanzımanlı versiyonunda bu aracım var. Onlar da 231.500 TL Xtronic otomatik şanzımanlı touch versiyonu, full versiyonu. Tabi dediğim gibi arayıp detaylı fiyat bilgisi alabilirsiniz. Şimdi fiyatı eleştireceksinizdir illaki. Bu en doğal hakkınız. Bir şey diyemiyorum ona. Ülkemizdeki bu vergiler ve dolar euro kur farkı yüzünden fiyatlar ne yazık ki buralara geldi. 200 bin liradan ucuza neredeyse sıfır araba kalmadı artık. Biz ne yazık ki buna alıştırılmak zorunda kaldık. Alıştık diyebilirim. Bu sadece Renault'da veya bu modelde değil, diğer araç markalarında, modellerinde de bu böyle ilerliyor arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz geç oldu, kusuruma bakmayın ama sizlerle birlikte bu yeni aracı da tanıtmanın sevincini yaşıyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Buradan Renault Çetaş Otomotiv'e tekrar tekrar teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyorum.